Evet.
Sıcak.
Bu zeytin ağacı burada güzelmiş böyle.
Burada güzel zeytin ağacı da şey koruma altında o.
Evet. Evet.
O bayağı 400-500 yıllık.
Evet. Bayağı bence de kalsın yani.
Yani o kesilmeyecek.
O şey maskot burada o.
Diğeri de kesilmeyecek. Buradaki en güzel konum bu.
Hı hı. Evet. Devam edelim.
Bunlar ikiz.
İkiz. Kaçar metrekare bunlar? İkizler de.
Tabanlar 90.
Tabanlar 90.
Hı, yukarı biraz daha geniş.
Evet. 90 90.
180. Hı hı.
Ya ikizler bayağı da büyük.
Evet, tabii tabii. Hepsi de bahçe alanı, havuz alanı.
Bu 8 milyon dedikleriniz ikiz mi burada?
Bunlar ha, evet. Bunun fiyatı, hayır, bunun fiyatı 8 değil.
Müstakiller. Evet.
<clears throat> Bu bahçesi en büyük olan. Bu da 10.
Evet. Bu 10. Bu villa 10 milyon şu an için.
Yanındaki evet, yanındaki 8. Bak şöyle düşün.
Anladım.
Böyle bir U'nun içindeyiz. Arkada da 4 tane ikiz var. O çapraz olan ikiz, onun yanındaki de ikiz.
Evet. Evet.
Onlar 8 milyon.
Evet.
Bunlar tekli. 5 tekli burada, 5 tekli burada.
Evet.
Bunun fiyatı da 10 milyon.
Bunlar da tekli. Bunlar da 10 milyon.
Hı hı.
Anladım. Tabii bunlar standart.
Dışarıda şahane bir rüzgar var.
Bunlar standart yani yerden ısıtması her şey mevcut.
Doğalgazlı.
Doğalgaz. Burada da doğalgaz geldi.
Yazlık geldi, geldi, geldi.
Geldi mi?
Ankara
Bunların hepsi 4+1 böyle.
4 artı. Gel birine istersen girelim.
Hangisine şunu?
Şuna. Hı.
Evet. Farklı olabilir yani. Zaten devam ediyor inşaat.
Burası mutfak.
Evet.
Yarı kapalı mutfak. Tam açık değil, tam kapalı değil.
Anladım. Şurası mutfak şöyle.
Buraya kadar tezgah gelecek. Evet, burası yemek odası olacak.
Evet.
Geniş bir salon var.
Yani mutfak böyle U mu geliyor? U mu gelecek?
Böyle gelecek, evet.
O. U şeklinde.
Sana hepsini atacağım görselleri.
Tabii tabii. Şurası gene hala mutfağa devam ediyor.
Devam.
Devam.
Dolap, dolap olarak. Buzdolabı ve dolap.
Dolap olarak. Anladım. Şurası buzdolabı olur artık.
Havalandırması, davlumbazı.
Aynen.
Ankastre yemek yeri, yemek masası.
Böyle yemek yeri masası.
Ankastre seti de bize ait.
<clears throat> Ama bu villa 10 milyon şu an.
Bu evet.
Şu anki fiyat listesi 10 milyon.
Evet.
Anladım.
Tabii bu pazarlığı yani şu an müşteri gelir. Ödeme şeklini anlatır.
Burayı ne olarak düşündüler?
Burası salon. Burası salon.
Burası ne olarak düşünüldü böyle kademeli?
Burası salon. Bura antre. Kapı girişi.
<clears throat> Evet.
Buraya banko gelecek. Banko gelecek, vestiyer gelecek.
Evet, vestiyer.
Burası böyle tam giriş.
Anladım.
Burada da bir tane yatak odası var.
Evet. Güzel güzel.
Yatak odası, misafir odası ne dersen banyo var.
Pardon. Şöyle oturma odası normal standart geniş, biraz geniş duruyor.
Hı hı.
Değişik bir mimari. Aynen. Bütün klima sistemleri de konmuş.
Hı hı.
Şey değil mi? VRF.
Hı hı.
VRF'ler geliyor. Şu, onun uzatılmış ne diyorlardı ona? VRF'ye.
Bilmiyorum ki.
Teknik şeyleri şantiye şefi şey yapıyor.
Hı hı. Baya odası da büyük ya.
Büyük, geniş, evet geniş.
Baya bir bahçe. Bunun da bahçesi burada galiba.
Bak, evet arkada var.
Arkada da var.
Havuzu önünde olacak. Hepsinin havuzu önünde olacak.
Burada havuzların hepsi önde.
Hepsi önde.
Evet. Hepsi birbirine bakacak.
3.25'e 7 havuz olur.
Evet.
Hepsi birbirine bakacak ama hepsi birbirini görmeyecek. İsnat duvarı olacak ve burası biraz daha yukarıda.
Hı hı.
O eğimden o kimse kimseyi görmeyecek.
Evet. Evet. Burası ortak banyo.
Ortak banyo.
Evet. Geniş biraz. Şey var, fena değil. Galiba şu ortadan da gene ayrılıyor.
Hı, aynen. Burası çok güzel, geniş, salon çok geniş ve şu an inşaat gözünüz yanılıyor.
İki villa. Hı hı. Ya ben evi büyük buldum.
Ev büyük, ev büyük.
Tabandan 90 değil mi?
Tabii, tabii, tabii ev büyük.
90. Evet.
Tabandan 90.
Evet. Tabandan 90 klima, VRF sistemleri yani. VRF'in şeyi neydi uzaltılmışı? Hep aklımdaydı da.
Bak o şey de bir avantaj. Giysi odasının gömme dolapları.
Hı hı.
Buraya gelen kişi sadece yatağını alacak.
Evet. Hı hı. Biliyorum ya, tek yatak genelde hep öyle oluyor artık. Şuraya giyinme dolapları.
Hı hı.
U şeklinde mi geliyor gene dolaplar böyle?
Banyo, banyo.
Dolaplar burada kesişiyor muydu?
Tamam.
Bu daha burada devamı var mı?
Öyle. Hayır, burası banyo olacak. Kapı, dolap, dolap.
Hı hı. Giyinme yerleri. Yine banyosu. İyi olan taraf iyi büyük cam koymuşlar.
Evet, çok ferah. Ona bak, dikkat ettin.
Hmm.
Aynen öyle.
Her villada şu an öyle.
<laughs> Evet. Şu an öyle değil mi? Şu an.
Her villada şu an öyle. Hatta dün Soğucak'ta bir tane villaya girdim. Aşağıda sinema odası vardı. Adam öyle güzel mimari yapmış ki.
Ve hı.
Yan tarafına da ateş çukuru almış.
Hı.
Camı da koymuş. Bütün bodrum katı
Şahane.
güneş alıyor. Yani gün ışığı da alıyor.
Ne güzel. İşte o detaylar güzel.
Ama dün o villayı beğendim. Herkes o villayı beğendi.
Mehmet Bey, rüzgarın farkındasınız değil mi? Burada çok güzel bir akım var.
Evet.
Denizden gelen bir rüzgar var.
Hı. Tabii. Tabii tabii. Buradan. Bu da yan oda.
Yan oda.
Koridordan böyle geldik mi? Bu da yan oda. Bu biraz da aynı. Aynı burada da giyinme odası var.
Bu geniş, geniş ebeveyn yatak odam.
Evet. Evet.
Buranın giyinme odası daha büyük.
<clears throat> Vallahi
En büyük giyinme odası burası.
ben olsam, ben buraya alacak olsam şu odayı komple yıkardım.
Ha, tek oda yapardın.
Tabii tabii.
Olabilir, zevk şu an alırsa neden olmasın? Bir tane müşteri geldi.
Tabii tabii. Şurayı komple indirirdim.
Mesela bir tane müşterim ne dedi biliyor musun?
Hı.
Düşünüyor onu şu anda. O da Almanya'da emekli olacakmış, narkotik polisiymiş.
Evet. Hı.
İkiz villayı alıp tek villaya dönüştürmek istiyor.
O da saçma. Burada teklisi varken.
Yani geniş istiyor hocam.
Hı. Ya onlar bazıları öyle. Parası var demek. 20 milyon ödemek canı istiyor.
Geniş bir şey.
Hı hı.
Hol.
O 20 milyon şöyle diyeyim. Benim buradaki tek yukarıdaki şeyim yatak odam.
Ama 20 milyon olmaz.
Evet. Ne?
Şimdi o yok, 8 milyon olanı biraz opsiyonladı.
Ha, anladım. Anladım.
Hı hı.
Şimdi şurası balkon galiba değil mi?
Pazarlığıyla falan. Balkon. Evet, balkon.
Ben hayatta yatak odasında balkon istemem. Balkona gerek duyulmaz.
Evet, biraz süs balkon gibi o.
Evet. Ya çıkmalar gidiyor aslında.
Hem havuz var ya, zaten kişi verandada oturacak.
Evet, evet. Mesela şurada fazlalık balkonlar var değil mi?
Hı hı. Klima yeri.
Evet, klima yeri.
Klima yeri.
Burası da böyle şey.
Burası da ne biliyor musun?
Aha,
Ardiye odası gibi çamaşır odası. Çamaşır ve ütü odası.
evet, evet.
Çamaşır makine, kurutma makina, işte ütü.
Hı hı, evet.
Burada da yine bir balkon var.
Hı hı,
Yine burada da bir odam var.
evet. Şöyle
Üç tane oda var, bir tane ardiye var.
burası böyle boş kalıyor tabii ki.
Boşluk. Hı hı, boşluk.
Boşluk. Güzel. Hı hı.
Geniş, küçük değil.
Ya bu normal, standart bu odalar. Hep de giyinme odası da var hep.
Şimdi bir de bir şey söyleyeyim.
Hep giyinme odalı zaten.
Hep 20 odalı.
Hı.
Mesela burada gelecek.
Evet.
Tam da güzel bir site. Ne olacak?
Evet.
İvme katacak Musa avlularıyla beraber. Şimdi orada tabii
Evet. Yani.
orada başlayacak.
Yani.
Şimdi o da şık yapacak bu adam da güzel şey yapıyor.
Hı. Evet.
My World'u falan gördün.
Evet. Şey fena değil ya. Güzel. Böyle villalar iyi. Şey ya biz öyle benim ekibim vardı da ben 2 yıl ekiple çalıştım. YouTube ekibiyle.
Hı hı.
60 bin 70 bin abonesi vardı. Ben öyle kişilerle çalışıyordum yani. Onlar da geçen sene def ettim. Hani bir daha çalışmayacağım diye.
Bizim çocuklar da
Anlaşamadık. Ya ben öyle uğraşmıyorum ya.
YouTube yapıyorlar.
Ya ben öyle YouTube'da da şeydir yani ben YouTube'u gelişmiş kişilerle yapıyorum yani de. Ha yeni bir gene bir YouTube'cu buldum. 100-200 bin abonesi var. Ondan yapacağız yani YouTube'u da.
Biz de şu an reklamcıyla anlaştık.
Evet.
Bizim tüm yani kurumsal yapacak reklamlarımız.
Kim şey mi?
Mayna reklam.
YouTube'cu mu? Anladım.